Haydar Berkay'ın projesini izliyoruz şimdi. Gayet güzel yapmış. Evet. Haydar, anlat bakalım, bunu ne için yaptın? Kime yaptın?
Bunu bu- bütün dünya için yaptım. Bu geri dönüşüm atıkları için kullanılan bir şey. Kağıt parçaları, plastik atıklar, normal ve kar- karışık atık, karışık atıklar burada oluyor ve bu araçla toplanıyor.
Hı hı.
Hatta görürsünüz aracın içinde de birkaç tane çöp var.
Evet, güzel.
A- e, çöpler fazla doldu mu buradaki alarm çalıp insanları uyarıyor. Böyle bir süsleme yaptım işçiler için yer.
Hı hı. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Peki bu nedir?
Alarm hocamı.
Ne işe yarıyor?
Fazla çöp oldu mu ve çöp sınırı aşıldı mı alarm çalarak insanları uyarıyor.
Ha, daha fazla koymayın diye.
Evet.
Şu nedir?
Hocam o bank gibi bir şey, masa gibi bir şey.
Ha, dinlenmeleri için dışarıda e, koltuklar yaptın.
Evet.
Havuzda da benziyor. Güzel olmuş. Ellerine sağlık. Düşünce de çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık.